Çınar!
Defne?
Çınar tatlım.
Defne, hayatımın anlamı.
Hayatımdaki tek erkek.
Yeter. Kes şirinlik yapmayı. Söyle bakayım bana, senin bu sapık ırz düşmanı herifin şirketinde ne işin var?
Ya abi bak.
Defne sus. Çabuk bana bir açıklama getir. Defne, abim sen ne yapıyorsun? Uzunları yakmış kamyon gibi ne flaşör çakıyorsun kızım sen?
Ya abi hem sus diyorsun hem açıklama getir diyorsun. Ben de susarak açıklama getirmeye çalışıyorum. Sana da iyilik yaramıyor ya.
Bir sus da bir sus. Kafa bu bendeki de. Hadi sakin bir yere geçelim, alacağım hesabını.
Defne işe başladı.
Kardeşlerin güzeli, ne yapıyorsun? Bu ne surat?
Hiç.
Yeşim, iyi misin?
İyiyim ben, iyiyim. İyiyim. Gerçekten. Biliyor musun? Defne işe başlamış. Deniz söyledi.
Hadi ya. Ne olmuş da indirmiş o kala burnunu?
Bilmem.
Nerede şimdi?
Erkek arkadaşı geldi. Ve birlikte gittiler büyük ihtimalle.
Yeni sunum için hazırladık biz bu programı. İlk defa kullanılacak, o yüzden dikkatli çalışmamız lazım. Tamam.
Defne işe başlamış.
Evet.
Bana sordunuz mu?
Abi nesini soracağız? Kız zaten almıştık işe.
Ben Damla Başarı istiyorum.
Saçmalama oğlum, Damla mı Defne mi? Abi bu tartışılmaz bile ya.
Ne taktın lan sen de Defne'ye?
Ne takacağım lan manyak? Kızı yedi kaçırmayayım dedim işte. Senin derdin ne birader?
İyi. Sen onunla çalış. Bana hemen Damla Başarı çağırın. Bir saat içinde de işe başlasın. Sözleşmesini de yapın. Ben çıkıp hava alacağım.
Ne oldu ya? Niye Damla'yı da işe aldı bu şimdi?
Kıskandı çünkü. Neyse ben abimi yakalayayım da konuşmaya çalışayım bir.
Neyse. Defne, fındığım, bak. Seni dinlemeden, anlamadan bağırdım dedim, çağırdım dedim. Tamam. Ama bu ne?
Yalın'la aramızda hiçbir şey yok abi.
Yalın'la aranda ne olabilir ki? Olamaz. Ne olabilir ki? Hem bu herif seni delirtmedi mi? Ne işi bu şimdi?
Ya abicim, şimdi biz dün Yeşim'le, yani Yalın'ın kız kardeşi oluyor kendileri. Yemek yerken sen o damla süzüğü çık gel, hani üniversiteden hatırlıyorsun değil mi?
Hatırladım.
Heh. Onu alacaklarmış işe benim yerime. Ben buna nasıl izin vereyim? Bir odun yüzünden ben geleceğimi niye harcıyorum sorarım sana.
Defne, sen geleceğini harcamayacaksın diye ben o herifin...
Hı. Abicim. Abicim. Ama bak ben zaten Deniz'le çalışacağım. Ben Yalın'la çalışmayacağım ki. Ama sen yine aynı şeyi yapıyorsun. Sen beni yine kırıyorsun abi.
Gel kızım, gel. Gel buraya, gel.
Abi. Ay abi. Gel şuraya oturalım konuşalım biraz ha.
Tamam sen gir, 2 dakika alıp geliyorum ben.
Tamam.
Deli kız. Ben sana kıyamıyorum kızım, biliyorsun işte. Ödüm patlıyor, hıyarın biri gelecek.
Hadi.
Gidelim mi?
Ya sen dedin buraya gelelim diye. Karar ver Yeşim. Zaten sinirim burnumda dalacak adam arıyorum.
Ay ben de ondan diyorum ya zaten gidelim. Gel gel gidelim biz.
Bu muymuş erkek arkadaş?
Abim benim. Yerim ben seni. Yerim, yerim. Hepsini çözeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Şimdi ben bir tuvalete gidiyorum. Geleceğim geri. Abim burada. Tamam mı?
Aa, Yeşim!
Yakalandık sanırım.
Selam.
Merhaba Defne. Yeni işin hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederim canım. Gerçi her ne kadar bir odunla çalışmayacağım desem de.
Sen bana laf mı sokuyorsun?
Ay bilmem, hissettin mi? Otursanıza.
İyi, olur. Oturalım. Yeşim, otursana abicim.
Böyle oturduk ama birini beklemiyordun değil mi?
Bekliyordum desem kalkacaksın mı?
Yok, tanışmış oluruz işte.
Emin misin?
Ne o, çekindiğin bir şey mi var?
Hayır canım, ne münasebet. Ben seni düşünüyordum, seni ve beden sağlığını.
Ha.
Haydi. Hı? Ne oluyor oğlum burada?
Yandı kızım sevgili.
Abi ya yine mi?
Abi mi? Ay ben de bu öküz abiyle tanışmak istiyordum doğrusu. Bu senin abin mi?
Evet. Neden şaşırdın ki?
Az önce yanındaki.
Az önce derken sabahtan beri abim var yanında.
Çek lan gözlerini kardeşim üzerinden.
Kardeşin mi?
Yok, beslememiz. Oğlum bak zaten sana...
Diklenme ola ba.
Vallahi bak Allah yarattı demeyeceğim, dalacağım sana ha.
Dal ula. Dal. Gel. Gel gel. Gel. Gel.
Ulan şimdi seni...
Yeter, yeter, yeter! Ya siz ikiniz de harbiden odunsunuz var ya.
Evet, plaza kalasıyla Laz öküzü.
Hemen birbirinize girin zaten.
Yapmadıkları şey mi canım? Bunlar konuşmayı bilmiyor ki.
Ne demişler? İnsanlar konuşa konuşa.
Öküzler de tokuşa tokuşa.
Ay Defneciğim, gel biz gidelim ya. Bizim çünkü öküzlerle işimiz yok. Pardon.
Ne oldu lan şimdi?
Biliyorsam eşekler. Defne, Yeşim.
Seslenme lan kardeşime.
Sen seslenme kardeşime.
Ben seslenmedim, sensin seslenen.
Canım ben benim öküzü götürüp bir ahırına kapatayım, yarın başlarım işe, tamam mı?
Müsaade edersen kardeşine adam akıllı bir özür dilemek istiyorum. Defne.
Defne, yarın şirkete geldiğinde aramızda hiçbir sorun kalmasın istiyorum. Yani tanıştığımız gün yaptığım oyun gerçekten dangalakçaydı. Lütfen özrümü kabul et ve her şey yeniden başlayalım. Hı? Olur mu? Anlaştık be hadi.
Tamam. Anlaştık.
Gerçekten iyi miyiz?
Evet, gayet iyiyiz.
Yalnız yine sıkışınca abi diye çağırmak yok.
Tamam yok. Kendim döverim.
Ha.
Yalın Bey, az önce sözleşmemi imzaladım. Deniz Bey özellikle benimle çalışmak istediğinizi söyledi. Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Gülsen de ağlasan da neye yarar? Asırlardır yakar.
<clears throat> Gerçekten bayağı geç oldu. Acaba istirham etsem köleniz Defne'yi azat edebilir misiniz sahip?
Estağfurullah. Sahip ne demek? Eşit Cumhuriyet vatandaşı.
Aha, tabii. Her neyse ben gitsem çünkü biraz daha gecikirsem abim hakkımda müsteşardan bir şeyler duymayı beklemeyecek, geç kaldım diye öldürecek.
Defne var ya, bugünü hiç unutmayacağım.
<laughs> Ben de hiç unutmayacağım. Emin olabilirsiniz.
Ama bu haksızlık. Olamaz böyle, böyle olamaz, olamaz, olamaz. <laughs> Olmamalı böyle ya. Bu ne ya?
Ay dur.
Yeşim. Abicim. Abicim neyin var? Ne oldu? Yeşim. Abicim. Söyle abicim. Canım benim.
Ay Barutçu Sözleşmesi'nde
Hı?
rakam hatası yapmışım. Zarar edeceğiz.
Eh be Yeşim be. Ben de ciddi bir şey sandım. Yeşim. Yeşim dinle beni. Gerçekten zarar edelim. Hiç sorun değil. Hiç mühim değil. İsterse şirket bassın. Şu gözyaşlarına değer mi? Hı?
Cidden mi?
Cidden tabii ya.
Ya. Sen ne müthiş bir abisin ya. Ne yapacağım ben seninle?
Çok sevebilirsin.
<laughs> Zaten çok seviyorum şapşik.
Abiye şapşik denmez. Hadi çık. Şu yüzünü yıka. Burnunu da sil. Sonra gelirim ben.
Yok. Şimdi gelme sen. Ben uyuyayım biraz. Sabah konuşuruz ha.
Tamam. Emrin olur prenses. Ups.
Yalın Aras. Bittin sen.
Daha geçen sabah ben sana aynı şeyi söylemedim mi?
Hı.
Ha? Bak bir şey oldu mu? Olmadı. Diyorum ki belki sen de beni affedersin ha? Kahve yapayım mı? 89 derece. Dur, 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 dur. Defne, dur, dur kızım bak, dur. Havuza düşeceğiz bak, dur, dur. Havuza düşmekten daha iyi sanki. Defne.
Yalın. Aklın varsa gözüme görünme. Abi. Abi. İyi misin? Yeşim'le mi bir şey oldu ha?
Gözün aydın abi. Gözün aydın abi. İçin yanmıyordur değil mi şimdi? Yanmıyordur.
Abi bak ne oldu hadi anlat ha.
Defne bırak ya.
Alo Yeşim.
Defne, idare edemedim. Ya ben çok kötüyüm.
Dur, dur canım. Anlat bakayım ne yaptı bizimkiler sana?
Ya bugün toplantıdan sonra Toprak abi.
Ee? Ben bu erkek milletinin var ya ta. Ne yapıyorsun sen Ezgi?
Deniz Aras'a yarın sabah kahvaltı randevusu verdim. Ama ben Şile'ye gidiyorum.
Şile'ye gidiyorsun. Ha. Abim, biz birkaç gün yokuz. Merak etme ve aramaya kalkma. Ayrıca erkek milleti olarak hepiniz sürünün.
Aşk, inadına aşk. Dirensen de boş, sürünsen de boş. Aşk, inadına aşk. Her şeye rağmen, herkese rağmen, inadına aşk.
Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gecemi aydınlatan ateş böceğim misin? Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak. Bahar dalında yaprak, yıldızdan daha parlak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.